Veya libero. Wilson, ve ruh sisteminin bir zayıflığının stoper üzerinde aşırı talepler oluşturduğunu ortaya koyuyor. Çünkü bu rolde görevlendirilen oyuncunun topla birlikteyken hücum etmesi ve oyun kurucu gibi davranması gerekirken, topsuzken neredeyse stoper gibi davranarak savunmaya geri çekilmesi gerekiyordu. Rappan bu sistemle Servette ile iki lig şampiyonluğu ve 1935'te kulübe katıldıktan sonra Grasshopper'la 5 lig şampiyonluğu daha kazandı. Catenaccio'yu kalesinin önüne aşılması zor, kat kat surlardan oluşan bir kaleye benzetebiliriz. Amaç rakibin içeri sızmasını neredeyse imkansız hale getirmek ve en ufak bir boşluk bulduklarında ok gibi fırlayan hızlı süvarilerle, yani forvetlerle karşı saldırıya çıkmaktır. İsmi de zaten İtalyanca'da kapı sürgüsü veya asma kilit anlamına gelir. Kaleye kilit vurmak gibi düşünebilirsiniz. Kanalımıza abone olmayı düşünebilirsiniz. Bu bizi mutlu eder. Bu taktiğin babası 1960'larda Inter Milan'ı çalıştıran Arjantinli teknik direktör Helenio Herrera olarak kabul edilir. Takımıyla üst üste Avrupa'nın en büyüğü olurken rakiplerine gol atma şansı tanımayan demir gibi bir savunma hattı kurmuştu. Daha modern bir örnek ise Jose Mourinho'nun takımlarıdır.